Aa, resmen kilitli kaldım bebeğim. Döner kapı benim dönme olduğum için kıskandı beni. Sen benden daha dönersin dedi. Gel şu pantolonumu çek şöyle yürüyeyim. Git git git. Git yavrum pantolonumu çek yukarıya doğru. İşte bir kadın pek iri iri. Acep şu kurmançı öper mi beni? Şimdi vabrazım vermektir kararım. Lakin dikici bir kurmancı nereden bulayım? Çıkı çıkı. Bebeğim. Aa, resmen kilitli kaldım bebeğim. Döner kapı benim dönme olduğum için kıskandı beni. Sen benden daha dönersin dedi. Gel şu pantolonumu çek şöyle yürüyeyim. Git git git. Git yavrum pantolonumu çek yukarıya doğru. İşte bir kadın pek iri iri. Acep şu kurmançı öper mi beni? Şimdi vabrazım vermektir kararım. Lakin dikici bir kurmancı nereden bulayım? Çıkı çıkı. Bebeğim.